Yenge, herkes var burada ama Kandemir yok yani. Nerede ki? İçimde böyle bir kötü bir his var.
Sana ne kız, kocaman adam. Neredeyse nerede, sana ne?
Kız Şehriban. Ya ben Derya'nın yatağını da kırdım be anam. Borçlu kalmak istemem. Ben bir yatak alayım kızı.
Az ye Fatma, azıcık az ye. Gördün mü rezil kepaze oldun. Ne yapacaksın şimdi? Şaka lan şaka. Söyleriz Ceyhun'a, alır bir tane kızı aldık yatağını mı alamayacağız Fatma'ya.
Yenge, yukarıda ne konuşuyorlar acaba, dinlesek mi?
Vallahi Maşuka şu süpürgenin borusuyla ağzına ağzına vurasım var ama zor tutuyorum kendimi vallahi. Kız temizlesene hadi bitirelim, azıcık işimiz kaldı ya.
Ya Kando abiye bir şey olmasın. Babamız o bizim oğlum ya.
Ya 5 dakikada her şey nasıl da değişti ya. Abi ne yapacağız şimdi?
Üf, kızlar bir sakin. Kandemir abiyi o heriflerin elinden kurtaracağız. O yüzden burada toplandık.
Tamam. Yani şehirden uzağa götürdüler. Onu biliyoruz. Ama nereye?
Vallahi tek bir yolu var. Bunu takacağız.
Yine mi böcüğü? Oğlum ondan sonra sökmek için bir ton uğraşıyoruz.
Hayır, böcek değil bu, GPS. Vahit'in arabasına takacağız ya. Bir noktada Kandemir abiyi kaçırdığı yere gidecektir herhalde.
Tamam, o zaman ben adayı arayayım, gideyim oraya yerleştireyim bir şekilde.
Ya iyi de nereden bileceğiz Kandemir abinin yanına gideceğini?
Ya başka çaremiz mi var?
O da doğru.
İyi tamam, ben takarım onu.
Ya kızım sen de cihaz yerleştirmede Anadolu yakasında bir marka gibi ben takarım ben takarım.
Haklı kız. Doğru diyor. İkisi de tanımıyor mu adayı abi? Gitsinler halletsinler yani ne olacak?
O da doğru.
Garaj evin bahçesinde. Gece gündüz iki tane koruma bütün evi koruyor. İçeri birlikte gireriz. Sonra ben adayı oyalarken sen de girip cihazı takarsın.
En doğru bu.
Tamamdır. İyi o zaman hadi ara adayı.
Of!
Anladım. Bugün senin adan gelmiş.
Ha Ada ne yapıyorsun?
Ne yapayım işte. Toplantıdan çıktım, eve geldim. Şimdi spora gidiyorum.
Ya spora gitmesen zaten öyle dombili bir kız falan da değilsin ya. İhtiyacın yok yani. Bugün diyorum buluşsak, Derya'yı falan alsam sana gelsem.
Ya neden yalnız gelmiyorsun? Yani biz hiç baş başa kalamayacak mıyız?
Ya biraz şeyin Derya'nın canı sıkkın da işte abi abi falan dedi, beni darladı böyle. Biraz kafası dağılır işte onun da.
Tamam peki. Kandırdınız beni. Bekliyorum. Tamam bay bay.
Adamları mekana yerleştirdik efendim.
Güzel. Etrafı iyice kolaçan edin.
Şimdi burada uslu uslu oturun bakalım.
Şişt, iri yarı. Bunun hesabını çok pis soracağım ama ben sana.
<laughs> Şu an ellerim bağlı olmasaydı aynını ben yapardım. Ellerine sağlık kardeş.
Nerede lan para? Ha? Parayı nereye gömdün?
Ay Derya'm bak her tarafı pürüpak yaptık kızım. Gördüğümüz sen kaynananın performansını hiç beni böyle tahmin etmemiştin değil mi? Ben her zaman yaparım sana ama kaynanana çok güvenme.
Ellerine sağlık Şehriban abla. Gerçekten zahmet oldu ama gitmemiz gerekiyor bizim.
Asıl senin abla demen zahmet oldu. Daha çok böyle anne, ana, muta, mom demen lazım.
Hanımlar bizim çıkmamız lazım. Kolay gelsin.
Ay Ferdi daha yeni geldiniz oğlum. Kahve yapacaktım daha.
Başka zaman içeriz babacığım.
Merhabalar.
Ceo.
Kolay gelsin. Bunlar sana.
Biz de çıkıyorduk Ceyhun.
Ben dışarıda bekliyorum.
Tamam. Nereye?
Dükkana gideceğiz. Acil işimiz var.
Ben de Derya'yı göreyim demiştim. İşlerimi falan erteledim. Annemlerin burada olduğunu duyunca dedim kızlar almasın.
Yok, daralmadım. Da şimdi daralıyorum. Biz Ceyhun çıkalım. Çünkü çok acelemiz var abimle.
Tamam. Hadi ben de geleyim sizle.
Sen ne yapacaksın gelip? Karnım acıktı. Yemek mi yiyeceksin?
Ya kayınço hiç anlamıyorsun halden değil mi? Ya sözlüğümü özledim, onu göreceğim. Hadi. Hadi. Sen mi ben mi? Ben.
Kız gördün mü? Ceyhun koydu ağırlığını. Kayınço dedi, kayınço dedi ya.
Şehriban bak bu oda da bitti anacığım ama ben çok acıktım. Hadi dışarıdan lahmacun söyleyelim kız. 10 tane yerim.
Çüş. Beni de ye.
Fatma beni de ye.
Fatma abla, sen düğünde kaç kiloydun?
Şu halimden 50 kilo daha azdım.
Yani o zaman senin eşin iki evlilik yapmış sayılır.
Doğru diyor Fatma. Göbeğini kuma almışsın kendine.
Ay bu akrep mi?
Allah kahretsin.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?